Ben mesela ailemle yaşıyordum hazırlanırken. Abi tavuk kızartıyorsun, leş gibi kokuyor her gün. Anladın mı? Onun derdi ayrı. Tavaları yakıyorsun, derdi ayrı. Anladın mı? Tavuğu fazla alıyorsun, ucuza bulup dolabı dolduruyorsun, onun derdi ayrı. Hani bunun...
Abi sen anlatmaya devam et. Ben çok sıkıştım. Hemen bir işeyip geleyim.
Tamam.
Sen devam et.
Hayır. Bunun var ya bir de öteki türlü mental sorunları var. Hani yiyorsun, bir de adam diyor ki, yani hep diyor bunu harcıyorsun. Bu sana diyor ne getirecek? Bak bunu eşin dostun ile kendi evinde yaşadığın ailen söylüyor. Oğlum diyor sen diyor hep yiyorsun da diyor hani bu sana sonunda ne getirecek, sen ne elde edeceksin? Önceden şimdi o kadar artık bilindiği için sormuyor. Önceden soruyorlar ki Türkiye Şampiyonası'na hazırlanıyorsun. Kaç para ödülü var? Kaç tane Cumhuriyet altın veriyor? Bir şey vermiyorlar diyorduk mesela işte milli olacağız, yani dışarı gideceğiz. Hayaller öyle. Ya o zaman niye yapıyorsunuz? Hani milli gurur vardı, milli bayrak falan. Hani bunun için hani o gazla yapıyoruz. Hem yarışacağız. Onun bir şeyi var. Ama para yok. Para olmayabilir. Para olmayabilir. Bu da bir yatırımdır bu iş için. Etikettir. Anladın mı? Farkını gösterirsin, tecrübe kazanırsın, sana artı katar. Güzel, üç aşağı beş yukarı benim çok uzattım ben lafı. Yani hepimiz abi aynı sıkıntılardan geçiyoruz. Adamların şu anki durumu